Bir kitap ve bir defterin fiyatı 56 TL'dir. Kitap defterden 3 kat daha pahalıdır. Kitabın fiyatı kaç liradır? Burada fiyatı az olan defterdir. Kitap onun 3 katıdır. Deftere bir kutu çizdiğimiz zaman kitap onun 3 katı olduğu için 1, 2, 3 kutu çizdik. Defter ile kitabın toplamı 56 TL'dir. Şimdi bakalım 56'nın içinde bu küçük kutudan, deftere karşılık gelen bu kutudan kaç tane vardır? Defterde bir tane, kitapta da 3 tane olmak üzere 56'nın içinde 4 tane kutu vardır. Yani 3 kat ile 1 katı topladığımız zaman 4 kat vardır. 56'yı 4'e böldüğümüz zaman bir kutuyu buluruz. 56 4'e bölüyoruz. 5'te 4, 1 kere 1 kere 4, 4. 5'ten 4 çıktı 1. 6'yı aşağı indik. 16'da 4, 4 kere 4 kere 4, 16. 14 TL defterin fiyatı. Kitap bunun 3 katı olduğu için 14'ü 3 ile çarparız. Yine çarpma işlemine dikkat edin. 3 kere 10, 30. 3 kere 4, 12. 30, 12 daha 42 TL kitabın fiyatı. Doğru yanıt A seçeneğidir.